Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere SNİKERS tart kek tarifim var. Yer fıstığı ve karamel seviyorsanız bu tarif tam size göre diyorum. Çok lezzetli ve pratik. Hemen dokusunu da gösterip tarife geçmek istiyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yumuşacık kek üzeri karamelli fıstık tam bir SNİKERS pasta oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler. Kekimizi hazırlamakla başlayalım. Bir kasenin içerisine 2 yumurtayı ve 1 çay bardağı toz şekeri alıp bir çırpma teliyle iyice çırpıyorum. Üzerine 1 çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave edip tekrar bir tel çırpıcısıyla karıştırıyorum. Daha sonra unu ilave ediyorum. Unu yavaş yavaş ilave edin lütfen. Ben toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Yarım paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ilave ettikten sonra homojen bir kek karışımı olana kadar çırpıyorum. Kekin son kıvamı da bu şekilde. Ne çok sıvı ne de çok katı bir kek harcımız var. Tereyağı ile iyice yağladığım tart kalıbına kek harcımı döküyorum. Bu arada fırınımı da 170 derecede önceden ısıttım ve alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Yaklaşık 15-16 dakikada benim fırınımda pişti ama her fırında pişme süresi değişiklik gösterebilir. Kontrollü olun lütfen. Şimdi kekimi bir kenara alıyorum ve karamel yapımına geçiyorum. Karamel yapımında çok sorun yaşayan abonelerim var. Şimdi onlar için detaylıca anlatmak istiyorum. Yayvan bir tava aldım ve biraz önce de gösterdiğim gibi ocağın altı gayet kısık. Eğer çok harlı açarsanız şeker birden yanacaktır ve karamelinizde yanık bir tat oluşacaktır. O yüzden karamel yaparken çok sabırlı olmanız gerekiyor. Kısık ateşte yavaş yavaş şekeri yakmanız gerekiyor. Ve bu aşamada hiç kaşık vesaire hiçbir şey değdirmedim tavaya. Sadece gördüğünüz gibi bu şekilde sallayarak şekerin tamamen erimesini sağlıyorum. Birazcık sabır gerektiren bir aşama. Gördüğünüz gibi şeker gayet güzel eridi ve bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum bu noktada. Artık kaşık değdirebilirsiniz arkadaşlar. Kaşıkla da birlikte tereyağı iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Tüm söylediğim püf noktalara uyarsanız çok güzel karameliniz olacaktır. Yanmayacaktır. Acı bir tat vermeyecektir kesinlikle. Kısık bir ateşte gayet sabırlı bir şekilde karamelinizi pişirmeniz gerekiyor. Tereyağı iyice eridikten sonra bir paket 200 ml kremayı karamelin içerisine ekliyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. İyice homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Burada tekrar sertleşmeler olabilir. Hiç panik yapmayın. İstediğimiz o akışkan karameli elde edeceğiz arkadaşlar.
Ara ara karıştırmaya devam ediyorum homojen bir karamel elde edene kadar. Ve işte karamelim hazır. Sıcakken gayet akışkan bir kıvamı oluyor. Hiç panik yapmayın. Soğudukça karamel kıvamını alacaktır. Artık ocağın altını kapatıyorum ve fıstığı ekliyorum. Bu arada kullandığınız fıstık tuzsuz fıstık olmalı arkadaşlar. Kesinlikle tuzlu fıstık kullanmayın lütfen. İlk etapta bir su bardağı kadar fıstık ekledim fakat bana birazcık az gibi geldi. Yarım su bardağı daha fıstık takviyesi yaptım. Ama çok fıstıklı olsun istemezseniz bir su bardağı fıstık yeterli olacaktır. Önemli olan tuzsuz fıstık kullanmanız. Ve iyice karıştırıp artık soğuması için fıstıklı karamelimi bir kenara alıyorum. Biz karameli yaparken kekim yeterince soğudu. Bir servis tabağının üzerine kekimi ters çeviriyorum ve hafifçe vurarak kalıptan kolayca çıkmasını sağlıyorum. Tamamen soğudu artık kekim ve yumuşacık bir kek olmasını istiyorum. Burada yarım su bardağı kadar soğuk sütle kekimi ıslatıyorum. Dilerseniz hiç ıslatmayabilirsiniz tabii ki. Ve sütü ekledikten sonra yarım saat dinlendiriyorum ve artık karameli dökmeye başlıyorum. Ben karamel seviyorum ve bu tatlı kesinlikle çok lezzetli oluyor. Hele ki Snickers çikolatayı seviyorsanız mutlaka bu tatlıyı yapın diyorum arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla eşit şekilde yayıyorum. Bir saat kadar dinlendirdikten sonra servise hazırdır. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma küçücük bir emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Benden istediğiniz tarifleri yoruma bırakabilirsiniz. Böylelikle sizin isteğiniz doğrultusunda tarifler hazırlamaya özen gösteririm. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Yumuşacık kek üzeri karamelli fıstık. Tam Snickers sevenler için hazırlanmış bir tarif oldu. Bu arada beni Instagram'dan da yine aynı isimle takip etmeyi unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle tam kıvamında çok lezzetli bir Snickers tart kek hazırladık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Farklı ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.